Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve men evsa bi sehmin min malihi. Herhangi bir kişi malının bir payını, bir parçasını vasiyette bulunsa felehu ehassu sihamil vareseti ve bu mirasçıların tabii mirasçılar ne yapmıyor? Eşit oranda mal almadıkları için burada ne yapıyoruz Yasin? Mirasçılar içerisinde en düşük pay alana göre ne yapıyoruz?
Hı hı. Değerlendiriyoruz.
Değerlendiriyoruz ve ona göre Musa lehe de aynı o paydan veriyoruz. İlla en yen usa mine sudusi, ancak bu verdiğimiz pay südüsten yani 6'da 1'den daha düşük olmaması lazım. Olursa feyutemmeme lehu es-sudusu, 6'da 1'lik oran diğer varislerden alınaraktan tamamlandırılır, tamam ettirilir ve o kişiye 6'da 1'lik bir pay verilir. Ve in evsa bi cüz'in min malihi, ancak malından bir cüz kişi miras olarak vasiyette bulunduysa afven qile lil vereseti, varislere şöyle denilir. A'tuhu ma şi'tum. Yani sizin işte babanız, dedeniz, kimse işte anneniz bu kişiye bu miktarda bir mal miras olarak, miras değil ve vasiyet olarak bırakmış, istediğiniz kadar, siz ne kadar istiyorsanız o kadar mal veriniz denilir. Ve men evsa bi vasaya min hukukillahi teala. Herhangi bir kişi daha önce üzerine farz olup da yerine getiremediği Cenab-ı Hakk'ın hukuklarına dair bir takım vasiyetlerde bulunmuşsa kuddimetil faraidu minha, o vasiyetler arasındaki farzlar öne alınır. Onlar yerine getirilir. Kaddemaha el musi ev ahharaha. Yani Musi'nin sıralamada takdim tehiri söz konusu değildir. Cenab-ı Hakk'ın hukukuna ait, Cenab-ı Hakk'ın hukukuna taalluk eden o farzlarla alakalı vasiyetler yerine getirilir. Mislul hacci ve zekati vel keffareti. İşte örnek nedir? Hac farizasını yerine getirmemiş, zekatlarını vermemiş veya kefaretlerini yerine getirmemiş. Bu konuda Farz olanlar öne alınır. Ve ma leyse bivacibin kuddime minhu ma kaddemehu el musi. Vacip olmayanlarda ise vasiyet eden kişinin sıralaması dikkate alınır ve sıralamaya göre malın üçte birini aşmamak şartıyla vasiyete riayet edilir. Ve men evsa bi haccetil İslami, diyelim kişi üzerine farz olan haccı ifa edememiş ve haccın ifa edilmesini vasiyette bulunursa haccu anhu raculen min beledihi, mirasçılar bu vasiyete binaen malın üçte birini aşmamak kaydıyla kendi beldelerinden babaları adına hacca gidecek, hac farizasını yerine getirecek bir kişiyi gönderirler. Yehuccu anhu rakiben. Tabi o gün yaya gidenler vardı, binekli gidenler vardı. Bizim Musannif Hazretleri diyor yaya değil de binekli olarak gider. Fe in lem tebluğ el vasiyetu en nefakate, eğer kişinin bulunduğu beldeden gönderilecek olursa ve bırakmış olduğu mal o gidecek olan kişinin nafakasına, gidiş dönüşe kadar yemesine içmesine yeterli olmazsa ehaccu anhu min haythu tebluğu. Diyelim ki İstanbul'dan gönderemediniz. Çünkü çok daha masraflı olacak. O zaman paranızın yettiği bir memleketten bir insan bulacaksınız. Oradan göndereceksiniz. Veya direktmen Mekke'de birisini veyahut da Medine'den birisi olabilir. O beldelere yakın birileri olabilir. وَمَنْ خَرَجَ مِنْ بَلَدِهِ حَاجًّا. Tabi eskiden yürüyerek ve da hayvanlar üzerinden hayvanlar kullanılaraktan veya deniz yolu tercih ediliyordu. Adam hacca niyet etti, yola çıktı ama femate fit tariki, yolda vefat etti. Vefat etmeden önce de ve evsa en yehucce anhu, Kendisinin hac vazifesini tamamlaması için birisini vasiyet, yani vasi bırakır, vasiyet ederse ki benim bu hac farizamı birileri yerine getirsin diye bir vasiyette bulunursa hucce anhu min beledihi inde Ebi Hanife'te, İmam-ı Azam Efendimiz'e göre kendi beldesinden birileri görevlendirilir veya artık o nerede ölecekse oradan da birileri, çünkü oraya kadar adam zaten gitmiş. Oradan sonrası içinde ne yapılabilir? Oradaki daha önce hac farizasını yerine getirmiş olan bir kişiye bir ücret verilerekten oradan da gönderilebilir. وَلَا تَصِحُّ وَصِيَّةُ الصَّبِيِّ وَالْمُكَاتَبِ. Tabi çocuk ve mükatep olan kölenin vasiyeti geçerli değildir. Ve in tereke vefaen, yetecek kadar mal bıraksalar bile bunların vasiyetleri sahih değildir. Ve yecuzu lil musi er-rucu'u anil vasiyeti. Musi yani vasiyette bulunan kişi vasiyetinden dönebilir. Caizdir. Feiza sarraha bir rucu'i ev faale ma yedullu ala rucu'i kâne rucu'an. Sarahaten söylerse veya vazgeçtiğine dair bir hareket kendisinden sadır olursa, bir fiil sadır olursa caizdir bu. Ve men cehada el vasiyete lem yekun rucu'an. Herhangi daha önce bir vasiyette bulunup da sonra inkar ettiyse bu rucu sayılmıyor arkadaşlar. Ve men evsa li ciranihi. Diyelim bir insan vefat edeceği sırada, vefat etmeden önce de olabilir. Dedi ki ben malımın işte üçte birini komşularıma bırakıyorum derse kimler buraya girer? Biz kimlere o maldan pay vereceğiz? Fehum el mulasikune inde Ebi Hanife'te. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre evine yapışık olan, yani işte alt komşusu, üst komşusu, yan komşusu. Ve men evsa li esharihi, kim ki eshar neydi şeyi Yasin?
Nikahtan dolayı oluşan akrabalar, akrabalık sayılan.
Yani siz diyelim ki bir bayanla evlendiniz, nikahtan dolayı bir akrabalık meydana geldi ve siz onlara bir vasiyette bulundunuz. Fel vasiyetu li kulli zi rahimin mahremin min imraetihi. Fel vasiyetu, vasiyet kimin içindir? Li kulli zi rahimin mahremin min imraetihi. Hanımından dolayı mahrem olan herkes için geçerlidir. Veya hanımının mahremlerini mi tutacağız Yasin? Hangi manayı vermiştik?
Selam, o daha yani öyle anlaşılıyor. Kadının mahremleri yani işte amcası, dayısı gibi veya erkek kardeşi.
İki taraf, iki şeyde açık arkadaşlar. Bu ibare şerhlere bakmak lazım. وَمَنْ اَوْسَ لِأَخْتَانِهِ, kim ki işte kendisine mahrem olan bir, kendisine mahrem olanlarla evlenenlere vasiyette bulunduysa وَمَنْ اَوْسَ لِأَخْتَانِهِ فَالْخَتَنُ, haten nedir? Zevcu kulli zî zâti rahimin mahremin minhu. Yani kendisine mahrem olanların <clears throat> kocaları buraya girer, bu vasiyete girer arkadaşlar. وَمَنْ اَوْسَ
Selam, selam, bir araya giriyorum da bu zirahimi mahrem tabiri galiba kişinin kendisinden yani kendi nesebi kanı itibariyle oluşan mahremiyet için sadece kullanılıyor diye biliyorum. Yani sıhriyetten dolayı oluşanlara zirahimi mahrem denmiyor bildiğim kadarıyla. Yani siz bir kadınla nikahlanıyorsunuz. O kadının diyelim ki ablası, kız kardeşi falan size haram oluyor ama ona zirahim mahrem denmiyor bildiğim kadarıyla. O hani ayrı bir haramlık. Sıhriyetten dolayı yani.
Evet, o aslında şey yani o muvakkat bir haramlık söz konusu.
Hı hı.
O çünkü kalkabilir o.
Evet, evet. O yüzden şey dedim selam bu bir önceki hani zirahim mahremin imraeti dedi. Yani o kadının kendi kanı, nesebi itibariyle kendisine haram olanlar yani amcası, dayısı, işte babası, dedesi, erkek kardeşleri.
Hı hı. Hı. Tamam, eyvallah. Güzel. وَمَنْ اَوْسَ لِأَقْرِبَائِهِ, kim ki akrabalarına bir vasiyette bulunursa fel vasiyetu lil akrabi fel akrabi. En yakından başlar, böyle devam eder. Min kulli zi rahimin mahremin minhu, kendisine böyle mahrem olan değil mi? Artık en yakınından en sona doğru sıralama derecelendirmeye göre taksim yapılır.
Hı hı.
وَلَا يَدْخُلُ ف۪يهِمْ الْوَالِدَانِ وَالْوَلَدُ. Tabii bu akrabasına vasiyette bulunan kişinin o dediği lafza şey girmez değil mi? Anne babası girmez, çocukları girmez.
Evet.
وَتَكُونُ اِثْنَيْنِ فَسَاعِدًا Akraba cemi kullandığı zaman iki kişi de buraya girer. Daha fazla kişi de ne yapabilir?
Girebilir.
وَاِذَا اَوْسَ بِذَٰلِكَ ve bu vasiyette bulunursa وَلَهُ عَمَّانِ وَخَالَانِ kendisinin iki tane amca iki tane dayısı varsa فَالْوَصِيَّةُ لِعَمَّيْهِ عِنْدَ Ebi Hanifete. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre amcalarına mal verilir, dayılarına verilmez. Ve inkâne lehu ammun ve halâni, eğer bir amca iki dayı varsa felil ammi en nisfu, amcaya yarı verilir. Ve lil haleyni en nisfu, iki dayıya da diğer yarısı verilir. Ve kâlâ, İmameyn de şöyle dedi: el vasiyetu li kulli men yunsabu ila aksa ebin lehu fil İslami. Biraz daha daireyi ne yaptı? Genişletti. Yani dedesi en son İslam, Müslüman olan dededen bu tarafa gelen herkese ne yapılır?
Hı hı. Onların hepsine şamil gelir.
Şamil gelir. Bu biraz çok daha çerçeveyi geniş tuttu. وَمَنْ اَوْسَ لِرَجُلٍ بِثُلُثِ دَرَاهِمِهِ. Diyelim bir adam tuttu dedi ki benim
Seydam, Seydam isterseniz burada kalabiliriz.
tamam eyvallah.